Tamam ben sana zaten hepsini anlattım. Başka hiçbir şey atlamadım anne. Tamam ben sana haber vereceğim. İçiyorum zerdeçalı merak etme.
Merhaba.
Merhaba. Senin dinlenmen gerekmiyor mu?
Gerekiyor.
Niye geldin o zaman?
Çalışmaya.
Senin hep böyle tek kelimelik cevapların mı var?
Yani.
Fazlasına gerek yok diyorsun yani.
Evet.
Sence de konuşmamız gereken şeyler yok mu? Ama böyle uzun uzun cümlelerle konuşmamız, tartışmamız gereken konular.
Yok. Ne, ne yapıyorsun Ceyda?
Hah, iki kelime. Doğru yoldayız demektir. İstersen hızlı konuşalım, çabuk çıkarız yukarı.
Konuşacak bir şey yok. Sen teklifini yaptın, ben de söyleyeceğimi söyledim.
On bir kelime. Harika gidiyoruz.
On. D takı. Ne yapıyorsun?
Aa, ama bak, oldu mu şimdi? Yine tek kelimeye düştük. Ne oluyor? Ha? Sen yapamıyorsundur. Ne oldu? Asansörde mi kaldık? Ha?
Sayende. İyi misin?
Değilim. Hayır, hayır, hayır. Ben, ben, ben hiç şey değilim. Benim, benim bu, burada kalmamam lazım benim. Klos, klostrofobim var benim.
Tamam, tamam. Sakin, sakin.
Ha.
Nefes al, nefes al.
Alo Kıraç Bey.
Gülüm, biz asansörde kaldık.
Kıraç Bey siz ajansta mısınız?
Hayır, hastane asansöründe kaldık. Yardım için seni istiyorum Gülüm. Gülün, ajans asansöründeyiz. Çabuk birine haber ver. Gelip çıkarsın bizi.
Tamam, tamam Kıraç Bey. Ta- hemen geliyorum.
Ay biz öleceğiz burada.
Tamam, tamam. Sakin.
Öleceğiz biz burada.
Sakin.
Alo. Ha Ser, Serdar abicim, Kıraç Bey e, asansörde kalmış. Hemen buraya gelir misin? Evet evet asansörün içindeler. Hadi gel.
Nefes al, nefes al bak. İçinden sayarak nefes al. Bin bir, bin iki, bin üç, bin dört al. Aynı tempoda bırak.
Niye ki?
Dediğimi yap, işe yarayacak. Yaparken de şunu düşün. Ben bu egoya niye geldim? Ne işim var benim burada? Aklımda ne var acaba? Neden Kıraç'a reddedeceğini bildiğim bir teklif yapıyorum? Başka şeyler düşünürsen zaman daha çabuk geçer.
Söyledim ya nedenini.
Konuşma, nefes al, nefes al.
Alamıyorum ben. Nefes alamıyorum ben nefes.
Cevap verme ama nefes al.
Ben Serkan'la, Serkan'la aranız iyi değil biliyorum. Benim de Serkan'dan nefret etmek için çok geçerli sebeplerim var. Bir ara anlatırım sana. O yüzden, o yüzden el ele verip, el ele verip kurtulalım bu işten dedim ama istemiyorsan ben kendim hallederim.
Tamam.
Serkan'ı da tek başıma gönderirim. Cahide'den, Cahide'yi boş ver. Özür özür dileme Cahide'yi de boş ver.
Serdar abi hadi çabuk. Piştiler içeride.
Tamam Gülüncüğüm, iki dakikaya çıkartacağım Kıraç Bey'i, merak etme.
Hadi artık. Kıraç Bey. Çıkarıyoruz şimdi sizi.
Sen şuradan İngiliz anahtarını verir misin bana?
Al.
Gülüncüğüm, İngiliz anahtarına benziyor mu bu?
Nereden bileyim Serdar abi?
Büyük olanı verir misin lütfen?
Ah. Hadi çabuk çabuk.
Ya Gülüncüğüm bir sus lütfen ya. Bak panik yaptırıyorsun bana da.
Başka bir şeye ihtiyacın var mı? Bak testere.
Hayır sen sus lütfen Gülün. Yeter lütfen.
Kıraç Bey hasta zaten. Piştiler içeride. Ne kadar zor bir şey biliyor musun?
Ya Gülüncüğüm lütfen, lütfen.
Tamam Serdar abi sinirlenme.
Sen başkasın. Diğerleri gibi değilsin. Sen başkasın. Diğerlerinin hepsi, hepsi amatör. Hepsi amatör. Ya tutarsa, ya tutarsa diyorlar. O bütün mantıkları bu. Hiçbiri yönetemez. Anladın mı? Hiçbiri yönetemez ajansı.
Tamam.
Hepsi, hepsi amatör. Ha ben, ha ben, ben böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Böyle, ha, film şeridi gibi gözümün önünden akıp gidecek sanıyordum hayatım. Hmm.
Hiç öyle bir şey olmuyor. Yani sadece pişmanlıkların geliyor aklına. Keşke özür dileseydim diyorsun. Geç kaldım diyorsun. Her şey için geç kaldım. Kendimi affettirmek için geç kaldım. Sonra bir anda ambulansla açıyorsun gözlerini.
Benim, benim de var pişmanlıklarım çok var benim de. Çok pişmanım, keşkelerim var, hatalarım var. Çok, o kadar çok ki. Ben şimdi burada böyle kıkık diye gitsem şurada ölsem bir kere. Ah.
Ne kırk ne ölmez falan ya. Tamam birazdan çıkaracaklar bizi buradan. Yok öyle bir şey.
Açmıyorlar ama bak kimse gelmedi.
Tamam, tamam nefes al, nefes al, nefes al, nefes al. Ha işte tamamdır. Tamam, tamam.
Hadi açsınlar artık.
Tamam.
Ha işte tamamdır bu kadar. Alın bunları. Ha, ver onu bana çantayı.
Bir saniye.
Tamamdır. Dur, dur. Ha, dizin yere değmesin diye. Bravo. Harika. İşte budur.
Kıraç Bey.
Gülün ne, ne yapıyorsun? Dur tamam. İyiyim, iyiyim ben. Tamam iyiyim. Dur. İyi misin? Ee, Bekir'e söylesene Ceyda'nın odasına hemen bir su getiriversin.
Tabii.
Hadi. Tamamdır. Her şey yolunda işte bu kadar.
Bekir abi su. Bekir abi su.
Aman aman aman. Gel. Gel otur.
Tamam.
Bunu da şöyle koyayım.
Geçmiş olsun Ceyda Hanım.
İç biraz iyi gelir.
Yapabileceğimiz bir şey varsa?
Sağ ol Bekir. Alıyorum ben, tamamdır. Daha iyisin ama değil mi?
İyiyim iyiyim merak etme merak etme. Birazdan bir şeyim kalmaz.
Kalayım istersen ben biraz daha.
Hayır hayır yok. Sen de zaten yorgunsun. Şimdi de benim için endişelendin. Yok ben birazdan toparlarım gelirim yanına. Seninle bir şey konuşacağım da.
Serkan hakkındaysa.
Canım alakası yok Serkan'la ilgisi bile yok. Bana bir beş on dakika ver ama. Geleceğim tamam.
Daha iyisin ama.
Evet evet merak etme iyiyim.
Tamam.
Kıraç Bey, sizin dinlenmeniz gerekmiyor mu?
İyiyim ben, iyiyim. Yatınca daha kötü olurum. İyice hasta hissediyorum kendimi.
Ama böyle olmaz ki.
Olur, olur. Zaten kötü hissedersem kalmam, giderim.
Bence siz kalırsınız ama.
<laughs> Yok yok, eskiden de o. Artık kendime dikkat etmem lazım, farkındayım.
Evet. Evet Kıraç Bey, en iyisini siz bilirsiniz zaten.